Karşınızdayım. Eğer bir defa yenilgi alırsam Haaland'ı satarım. Başlayalım. Başka bir oyun bulamadım, ona göre böyle idare eder. Petit Berry. <laughs> Çok komik. <clears throat> Tamam, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Yeni kanal açmaya çalıştım ama yani istemedim yani. Zaten 41 abonem var. Tamam. Bitti zaten. İkinciye geçelim. Ne vereceksin ki zaten? Tamam. Buna geçelim. İkinciye geçtik şimdi. Eğer bir yenilgi alırsam hı, bug'a girdi. Hayır, hayır. Donovan. Ben niye Donovan'la oynuyorum? Haaland'ı verseler. Tamam. Bunu yendik. Çok kolaydı. Kolaydı. Nasıl da çekecektim ama yarın. Aha. Karakter mi veriyor? Oha. Açıyorum. Karakter veriyor mu? Beckham. Ah be, kariyer. Korea. Korea. Oha. Korea ver. Bu ne lan? Kötü. Kötü oyuncular. Tamam, şimdi maçımıza giriyor. Oo, Dortmund. Dortmund. Haaland orada değil miydi lan? Geçti. Ya Manchester United. United'da. Eğer yenilirsem Haaland'ı satarım.
Lukaku kaç. Ara pası ver. Lan nereye veriyorsun? Can. Can? What? Can. Tamam, yukarı pas. Aktürkoğlu koş. Lan. Niye taç atıyorsun? Niye taça çıkarıyorsun? Ne oluyor? Lan topu alsanıza biriniz. Tamam. Lan yapma. Koş koş koş. Odegaard, Odegaard. Şuna bir çıkalım. Şuna bir gol. Çok iyi. Donovan. Donovan attı. 54 dakikada. Çok iyi, çok iyi. Haaland yürüyordu. Odegaard. Ve aradan bir pas verdi. Çok güzel. La ah lan. Haaland pası değerlendiremedi. Yani ben. Ara pası ver. Ver. Odegaard olmadı. Aha. Lan ne oldu? Oy, serbest atar mıyım lan? Ay yok. Lan hayır be. Atamadım. Gol işte Bodyguard. Bu da politikacı gibi. Can. Koş Haller. Lan hayır. Ne oldu? Al lan pas. Çok gitti ya. Lan niye böyle lan? Lan ne yapıyorsun? Yaşlandın mı? O Lukaku Torre ne? Ne oldu? Lukaku ne yaptın lan sen?
Aktürkoğlu buradan şut atsan vurur musun lan? Ah lan, az kalmıştı. Yakın vurmayacak. Yok, yakın vurdu. <laughs> Top al. Aktürkoğlu koş. Aha. Bunlar hiç golümüz olmadı. Bir golü vuralım ya. Lan golü bir çalım bile atamadım ya. Reis yok. Ay. Ne? Nasıl? Sarı kart niye vermedi? Lan niye ona slide atıyorsun? Gerizekalı mısın? Oy oy, tamam tamam, iyi. Koş koş Odegaard. Odegaard koş. Haaland'a ver. Haaland'a ver, koş. Lan lan. Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Tamam sal lan. Odegaard, Odegaard koş. Haaland'a ver. Lan nasıl biter bu ya? Neyse. Yine de iyi. Ne verecek ki? 30 verecek, tamam. Ne ödül verecek? Ah, bir şey vermedi. O 200 cevher. Oha. Başka arkadaşlar hiçbir yengim olmadı. Böyle. Tamam arkadaşlar ama niye buraya girdim? Arkadaşlar bir maç vurup geleceğim. Arkadaşlar bir şey açıyoruz. Burada ben Zidane ya da Lorisco, Cristiano Ronaldo verse çok sevinirim vallahi de billahi. Cristiano Ronaldo ver arkadaş, bir Cristiano Ronaldo. Var mı Cristiano Ronaldo? Lan ne derece üyesi be. Günlük ödül var mı? Aha. Bir tane bir karakter be. Bir tane karakter be. Aha. Kim geldi? Meksika yok. Sandra.
Hernandez. Bilmiyorum iyi mi? Bakarım sonra. Burada hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir maç buldum. Herhalde bu olsun da. Bence farkı yoktu. Farkı yok. Başlayacağız şimdi oyuna. Van der Sar. Petit. 10 dakikadan fazla bir video olacak bence. Oldu bile. Hadi hızlı hızlı, bunu beklemek istemiyorum. Cristiano Ronaldo ile oynayacağız, evet. Oo, karşıda Benzema falan var. Bu benim takımım değil yalnız. Nostaljik bir şey yaptılar. Beckham çok iyi koşuyor lan. Ne yapıyorsun? <laughs> Lan Beckham'a sarı kart verilir mi ya? Sprint. Uzaklaştır. Tamam. Lan Modric. Modric sen Ronaldo'nun takımından değil miydin lan? Koş Beckham. Koş Beckham. Ronaldo neredeyse oraya ver. Ronaldo koş. Ronaldo oğlum. Ronaldo. Asla yapma işte. Zaten 1-0 öndeyiz de. Bunlar çok. Gavi bu. Buraya. Cristiano Ronaldo. Koşarsın oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum. Cristiano. Ay. Militao çok güzel oynuyor. Lan niye karakter değiştirmiyorsun? Messi mi? What Messi? Ne? Messi mi? Lan Bellingham. Sen yeni gelmedin mi? Oy, bacak arası attım. <gasps> De Bruyne. De Bruyne yapma. Yapma kardeşim. Bir gol ver be. Eder Militao. Uy, Van der Sar. Messi offside. Karşına. Ver onu. Lan, lan.
Bunu yapmaya çalışıyor. Benzema. <laughs> Karim Benzema. <gasps> Çok iyi. Çok iyisin. Lan koş. Lan kimse yok mu koşacak? Çekil işte. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vur işte golü. İşte gol be. Vinicius Junior. Lan bu çok iyi oyuncu. 7 numara değil miydi lan bu? Modric, Cristiano Ronaldo. Messi'den topu aldı ve 2-0. Arkadaşlar, bu seferlik bu kadardı. Yani hiçbir maçta yenilgimiz olmadığına göre Haaland'ı da satmıyoruz. Ne verdi 30 bin jeton. Bu ne? Keşke bir daha bir şey verseydi. Keşke Cristiano Ronaldo'nu verseydi. Arkadaşlar, günlük bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Nus Brawl videosu yarın gelecek.